Sabancı gelinlerini bekleyen büyük sınav. Sabancı ailesinde yaşanan gelin kaynana hikayeleri Türk dizilerini aratmıyor. Geçmişte Hacı Sabancı ile birlikte olan Özge Ulusoy'un kayınvalide adayı Arzu Sabancı'dan bu karı diye bahsettiği ve aileden aforoz edildiği iddia edilmişti. Nazlı Kayı ise Arzu Sabancı'yı kendisine kızım dedirtmeyi başardı. Ömer Sabancı'nın eşi
Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beden dili dersi alan Hande Erçel, sayfanın haberine göre Hande Erçel bir yıldır haftada 10 saat İbrahim Çelik ile çalışıyor. Bazı yabancı oyuncuların online derslerine katılan güzel oyuncu aynı zamanda şan, diksiyon ve beden dili dersleri aldı. Günlerdir izleyicilerinin dilinden düşmeyen Erçel, yapılan yorumlarla ilgili sessiz kalmayı tercih ederken dün akşam dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Mart ayında Poligon'da ateş yaptığı anı paylaşan oyuncu, dizideki Leyla rolüne uzun zamandır hazırlandığı gözler önüne serdi. Öte yandan Erçel'e yönetmeni Bergüzar Korel ve Tolga Kareli'den destek mesajları gelmiştir.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.